Sıfır yorum. 0 0 0'lı bir oyuna giriyoruz şu an. Oyunun hiçbir yorumu, hiçbir şeyi yok. Unity'den biri yapmış koymuş abi. Oha. Öyle mi?
Güzelmiş görüntü. Bu tarzı seviyorum ben.
Kameraları ayarlayayım bir de. Diner'dayız değil mi? Dümdüz. Tab güncel görevimizi gösteriyor. Bura kilitli. Başka bir giriş bulacağız.
Aynen kapı.
Geç kaldın yine. Ya siktir et, zaten son kez geliyorum buraya. Lan gelsene yakına, duyamıyorum seni. Bu senin son iş günün olmasaydı seni harbi koyardım. Aa, genç bir kadın başvurmuş bizim yerimize. Ha, müşteriler sever umarım o kadını dedik. Yani bilgisayarda yeni notlar varmış. Ha, bakarım dedim. Buyur birader. Ne istiyorsunuz? Bir klasik burger, bir tane soda. Bir klasik burger, bir tane soda.
Mutfağa gidelim abi. Allah Allah. Böyle bir oyun beklemiyordum. Fries var burada. Burada burger yapacağız. Bir buzdolabından şey çıkarayım. Burger eti çıkarayım.
Evet.
Buzdolabından.
Ya niye pizza istemiyorsun ya?
Allah, pizza cevap vardı. Pizza vereyim onun yerine olur mu diye. Bunu seçmedim. Mumhanettin Burcuoğlu'landık. Aa.
Ah güzel.
Klasik.
Klasik burger.
Süper.
Cheeseburger. Klasik istemişti. Sıcak klasik burger.
Niye alamıyorum orada onu?
Spatula var mı abi? Tezgahın orada spatula var mı? Tezgahta. Arkandaki tezgahta. Aynen burada.
Yok.
Öyle bir şeyle mi alıp koyacağız?
Muhtemelen. Bu ne diyor?
Bence müşteriyi bekletmeyelim. Önce bir burgeri yap.
Tamam.
Aha orada yazıyordu ipuçları sanırım. Evet.
Ha, önce altına bir şey al diyor.
Pardon.
Bir tabağa al diyor, sonra al böyle diyor.
Evet.
Şey yapma diyor. Pislik yapma diyor.
Hmm. Pişireceğiz baba bunu.
Pişirme, siktir et, at mikrodalgaya aşağı. Nereden anlayacak?
Yani.
Neye geç bakalım.
Bardakla dolduruluyormuş sodada.
Bardak sodayı da. Bas abi. Odaya. Geliyor, tertemiz geliyor beyefendi. Çöp nerede çöp? Microwave nerede? Burada.
Sıcak sıcak.
Ne istedi? Kola istemiş. Tam soda. Tamam gel.
Okey.
Afiyet bal şeker olsun. Nasıl tadı? Tadı iyi mi? Beyefendi. Tadı nasıl? Hı? Oğlum biz nasıl bir mekanız lan? Mikrodalga. Ama Amerika'da dinerlar böyleymiş ya. Genelde
Koltuklar falan birebir de mutfağı tabii bilemeyeceğim.
rezilmiş yani, böyle daha yol üstü hızlı bir şeyler yiyeyim, ısıtılmış falan filan kafası.
Bilgisayardan bir okuyalım bakalım neler var. Tamam. Soda use glass on tamam. Fries pack tamam. Throw it on the trash. Tamam, bitti. Basit.
Tamam ya.
Şu hoparlörden benim vardı. Şu sağdakinin. Ve böyle.
O hepimizde vardı bir dönem.
Valla.
O hoparlör herkeste vardı dayı ya.
Storage door. Güzel. Kızdı ne kadar yavaş yapıyorsun diyor.
Bu kurtulmuş bize ya.
Aa, kızdı diyor şeye. Çarpma diyor o depo kapısını bak diyor, eşek gibi diyor. Hadi bu gidecek. Ananın arkasındaki o şey ne abi? Yanıp sönen.
Mikrodalga.
Aa, siyah bir şey mikrodalgadan bir şeyler aldı.
Daha korkmadık. Onu korkunca yapsaydın keşke.
Yok, gerçekten aldı. Korkutmak için yapmadım. Yerler ne pis ya.
Temizleyeceğiz abi.
Nerede abi şeyimiz? Bezimiz nerede?
Masalar toplayacağız. Şöyle bir.
Bir kaju servis etseydim Burhi'ye ya. Nana Burhi'ye 1 kilo kaju almış bu arada. Gerçekten. Bu olay gerçek.
<chuckles> Hepsini de yedi. Bir günde.
<laughs>
<laughs>
Dayı sana bir şey soracağım. Bak buradan çıktın. Sağa döndün. Dön.
Evet.
Tam şu karşıda müzik makinesi mi şu?
Evet.
Oğlum bir saniye. Bizim geçen oynadığımız oyunun aynısı.
Ya açık mısınız diyor. 7/24 açığız. Çok açım. Tek başına mısın burada diyor.
Diner'ların yapısı çok benziyor Yasir ya genelde. Ha bu birebir olmuş bu arada.
Evet.
Cheeseburger istedi, fries istedi, kola istedi.
Kendi kendine şey yapıyordu, çalışıyordu falan.
Cheeseburger. Cheeseburger. Bir dakika.
De klasik aldın.
Aynen. Bizdeki israf da.
De azalmıyor herhalde o şeyler.
Cheeseburger.
Rice. İçecek istedi mi?
Güzel sistem bu. Bir de abi soda istemiş. Soda çekelim. Dolabı kapatla yazıyor bile. <laughs> Koptum.
Hmm. Nerede?
Bu arada artık o kadınız biliyorsun değil mi? Gitti burada çalışan.
Aa,
Kadın işe gelecek dedi ya.
yerleri temizleyeceğiz.
Ben bunu da temizleriz diye düşünmüşüm. Ben buralar yapılacak daha oyunda muhtemelen. Kapıyı çarpma demiş burayı. Açılmıyormuş tekrar çarpınca. Açık kalsın.
İkisini de açıp kapatmadan ya. Aynen.
Bu tarafta var mı pislik?
Tuvalet sanki biraz ki.
Tuvalet rezaletti ya.
Yani mutfakta servis yapan, yemek taşıyan adamın lan o yok.
İnsanlar bazen hiç iz bırakmadan kaybolur. Yani hiç birinin kaybolduğunu fark ettin mi?
Niye koşarak geliyorsun?
Yemek için teşekkürler. Lezzetliydi. Kapıyı kilitlemeyi unutma. Gecenin neler getireceği belli olmaz. Bazen gölgeler hayat bulur. Aklım gitti ya.
Niye atak yaptı onu anlamadım. Niye saldırarak gelip?
Dayı böyle weirdolar gerçek hayatta da var biliyorsun değil mi ama? Bu weirdo direkt.
4 oldu. Bir de burası.
Adam 2,5 metre ya. Nasıl kilitleyebiliyor?
Bu müzik makinesi kendi kendine çalışacak mı peki? Şarkı makinesi. Aha.
Hesap kitap gün sonu alıyorum.
İki tane hamburger, iki tane
2.30 am. Oh, feels off.
in the toilet.
Bura açık mı hala?
Ya babaanneniz
Son gün şakası yapmış bize. Daha biz o adamız hala. Ama kadın gibi konuşuyoruz orada.
Bu müdür mü?
Müdür müdür bize son gün şakası yapmış.
<laughs>
Son gün şakasına bakalım.
Kalbim çıktı.
<laughs>
atarlıydı, seni atarım matarım diyordu. Ne şakasına dönüştü bu şimdi?
Aynen. Access in the storage. Buralara ne koyacağız?
Malzeme geldi. Ne bu abi? Mustang mı?
Challenger var.
Challenger mı?
Dodge Challenger. Mustang mi? Sen doğru bilmişsin yaz. Mustang'miş. Mustang'mış.
Gelmek istiyor.
Adam niye hala burada? Find the manager.
Ammar.
Takip ettim. Hani oğlum nereye gidiyor bu yol?
Nereye geldik lan? Dükkanın içine doğru mu takip edeceğiz acaba? Bu tarafa doğru değil de.
Öyle mi diyorsun?
Şöyle bak, burada iz buraya doğru gidiyor. İçeride var mı kan? Yok.
Çöpün sol ilerisi diyorlar.
Aa evet, bu tarafa gidiyor. Ananı sikeyim. Polis arayacağız da o katil bizi de bitirecek.
Kapı aç kapanmış. Kapı kapanmış.
Ananı sikeyim. Geliyor dayı.
Kendini şeye saklaman lazımmış dayı.
Ama oradan geliyor.
Dolanacaksın galiba masalarda.
Yüzüne bak, yüzüne bak. Adama twerk at.
Doğru komiserim.
Kaçtı şu tarafa doğru amirim.
Amerika Kansas eyaletinde bir çocuğu.
Bu muydu?